iki bin üçte ikiz yasalar bugünkü iktidar tarafından meclisten geçirildi. iki bin dörtte Avrupa Birliği uyum yasaları süreci bu iktidar tarafından başlatıldı. iki bin on altıda Paris İklim Anlaşması bu iktidar tarafından imzalandı. Ve iki bin yirmi beşte bugünümüzde İklim Kanunu bu iktidar tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirildi. Arkadaşlar, getirilen iklim kanununun iklimle, doğayla, çevreyle uzaktan yakından alakası yok. İklim düzenlenmesi için değil, piyasa düzenlenmesi için bu yasa getirilmekte. Çevre kaygısıyla değil, ticaret kaygısıyla bu yasa dayatılmakta. Asıl amaç çevreyi, doğayı korumak değil, küresel şirketlerin ve sanayileşmiş devletlerin menfaatini korumaktır. Küresel güçler bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da kendilerinden başka hiç kimse üretmesin istiyorlar. Ve kendilerinden başka hiç kimse zenginleşmesin istiyorlar. Gelişmekte olan ülkeler diye uydurup bir ad verdikleri ülkelerin gelişmesini engellemek istiyorlar. Bu ülkeleri, milletleri onlara karşı koyan bu ülkeleri fakirleştirmek, köleleştirmek istiyorlar. Bakınız, bu konuyla alakalı size çarpıcı bir rakam vereceğim. Sera gazı emisyonunda Çin tüm dünyada yüzde otuzluk, Amerika yüzde on birlik bir paya sahip. Türkiye ne kadarlık paya sahip biliyor musunuz? Sadece yüzde bir. Bu arada bakın, burası da çok önemli. Çin ve Amerika bu getirilmekte olan yasanın taraftarları değiller. Hatta Trump görevi aldıktan sonra yaptığı ilk anlaşma, çıktığı ilk anlaşma iklim anlaşması oldu. Ayrıca şunu da ifade etmek isterim. Gazze'de fosfor bombası kullanarak on binlerce evladımızın ölüme neden olanların karbondan şikayet etmeleri tam manasıyla bir ikiyüzlülüktür. Çocukların, kadınların ölümlerine göz yumanların ağaçları yaşatmaktan bahsetmeleri samimiyetten de ciddiyetten de uzak bir durumdur. Dünyayı en çok kirletenlerin şimdi temiz çevreden dem vurarak çevreci pozlar vermeleri bu dünyadaki en büyük kirliliktir. Arkadaşlar, kimse kusura bakmasın. Biz daha adını kimse bilmezken ağır sanayi diyen Erbakan Hoca'nın talebeleriyiz. Kısacası biz bu iklim kanunu meselesinde yokuz arkadaşlar.
Önümüzdeki hafta bizzat meclise gideceğim ve tüm arkadaşlarımızla beraber iklim yasası kanununa ret oyu vereceğiz. Yeni dönemde görev alacak olan kıymetli il başkanımız Erdal Altun ve yeni yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Daha öncesinde bendeniz de burada uzun yıllar il başkanlığı yaptım. Çok güzel hizmetleri hep beraber icra ettik. Benden önce de birçok büyüğümüz bu hizmetleri icra etti. Haşim Özçelik ağabeyimiz burada, Baki Coşkun kardeşimiz burada, Mustafa Akkaş ağabeyimiz burada. Cenab-ı Allah hepsinden razı olsun. Ben diyorum ki bu davayı iktidara getirebilmek için hep beraber çalışacağız ve yapılacak ilk seçimde Saadet Partimizi iktidar yapacağız diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm.